Gitti değerli arkadaşlarım. 10 bin lira bir kasamız var. Sweet Bonanza'dayız. Taktik maktik yok dedik. Bam bam dedik, başladık. <laughs> Bir random yapak bakalım. Şöyle güzel bir random istiyorum. Şöyle güzel başlayacak. Haydi oğlum. Haydi Cenabettin. Daha neler ya bu kadar. Hah, açıl şöyle. <laughs> Bir kendine gel. <laughs> Bir sirkelen şöyle. Kız. <laughs> Vallahi gidiyordu. Lahmacun fırını. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard hard. Sulama söndürme yağlama ekibi vurun enseye. Vallahi kızdım, tam böyle tık tık yapıyordum, geldi değerli dostlar. <laughs> Hop diye doğdu güneş. Bir borazan bir çarpan. Yap oğlum bir şeyler. Olur uyar. <laughs> Tatlı tatlı. Tatlı tatlı direkt. <laughs> Vallahi direkt kasayı ikiye katlayarak başladık. Güzel başladık. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Çok da abartmayalım. Çok da düşmeyelim. Büyük vurguna geldik. Güzel başladık. Devamını getirerek verek hakkını öttürelim değerli dostlarım. <laughs> Biliyorsunuz öttürme biçim, öttürme. <laughs> Öttürme bizim işimiz. Zaten like'larınızı bekliyorum. Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar? Gaz! Oh oh oh. Congo üstüne Congo geliyor. Congo'nun Congo'su. Congo Congo. Al bir nazar. Ne diyordu bir paşa sözü? <laughs> Kum kum. Yummy yummy. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Ulan bileydim. Ulan daha yüksek alırdım. Ah, bir ort daha yapardım neyse. Yarım artı yaptık değerli dostlarım. Aslında bir 10.000 gidermiş ama. Bir görelim dedim önümüzü. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere dert girmez bebeğim. <laughs> Baby. Yapma oğlum. Bozma ayarımızı, çok tatlıydı. Alıştık bir defa. <laughs> Koyamam sabah. Dayanamam. Önerdiğim, oynadığım kaliteli ve güvenilir sitelere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım. Özellikle link üzerinden üye olduğunuz takdirde en ufak sorunda buyurun Telegram kanalıma gelin. Ne gerekiyorsa yapalım değerli arkadaşlarım. <laughs> Congo'ya devam. Çok güzel, çok tatlı. 2 dakikada 17 bin lira güzel para. Tabi devamını da getirmemiz lazım değerli arkadaşlar. Devam önemli tabi. Çünkü hard bir şekilde devam ediyoruz. Üst üste çok ödemeler yaptı. Bakalım bir görelim, bir gözlemleyelim. Al oğlum bir şeyler şöyle. Biraz kaymağını alak. Scatter. <laughs> Sever misiniz Borazan? <laughs> Bozmuyoruz zaten. Sulama söndürme ekibi kafayı kaldırdan ne yapıyoruz? Pat diye enseye. Pat diye enseye. Neyi? Hortumu. <laughs> Zaten like'larınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapıştım turak içeriklerin devamı içinde. 60'lar oğlum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum değerli dostlarım. Uzatma sonrası bile kudurur gibi yaptı ama tekrardan bakayım burada bir şey var mı? Bir çarpan geçme buraya. Ecuk çarpan oğlum, çok istemiyorum. Biraz biraz sıkıyorum. Kıracağız dalı, yapacağın <laughs> işi seveyim ya. Vallahi yapacağın işi seveyim ya. Ah neyse.
Az önceki satın alımda kazandığımız her şeyi geri bıraktık gibi değerli dostlarım. Ama böyle bu işler. Yap son dakika kendimize gerek oğlum. Neyse, yapacağın işi ne diyelim? Okşayalım diyelim. Devam edelim merdiven şeklinde. Güzel kazancım var. Moral bozmuyoruz değerli arkadaşlarım. Bam bam devam ediyoruz. <laughs> Kız! Ayşe var mı table filan? <laughs> Table filan var mı bebeğim? Haydi. Kennedy abimizin dediği gibi şurada bir international yapalım haydi. International filan yok galiba değerli dostlar. Vallahi hiç olmadı ya. Çok da güzel başlamıştık. Biraz böyle bir faşoluk var üzerinde, farkındayım. Farkındayım ama bir heart istiyor değerli dostlar. Anladım derdini. <laughs> Derdini anladım değerli arkadaşlar. 10 milyona yakın karımız zaten var. Bastım gitti yani, olacaksa olsun. Bir heart istiyor. Farkındayım. Geliyor geliyor geliyor, korkma. Gevşe. <laughs> Rahatla zalimin oğlu. En kötü başladığımız yere döneceğiz değerli dostlarım. Biraz yazık olacak. Güzel başlangıcın devamını getiremiyoruz. Gördüğünüz gibi ne yazık ki. Tam dedik heart istiyor. Onu da istemiyor galiba. Tutiko. <laughs> Nereden? Nereden tuttuk? Allah öyle oldu ya. Yap son dakikada. Barışak. Bu saatten sonra dikiş tutmam değerli dostlar. Bastım gitti. Başladığım yere döndük. Ahlar vahlar bile, ah vah bile yapamadık. Çok hızlı oldu. Hızlı hızlı giden atın şey derler ya, o tarz bir şey olduk herhalde. Yani buralarda yürümüyorsa demek ki işler gerçekten sakat değerli dostlarım. Bir müdahale daha edelim şöyle. Bir daha söyle oğlum. Haydi faşo. Haydi faşo. Bırak faşolu. Oğlum bir çarpan aç şuraya, bir şey yap. Gözünü seveyim ya. <laughs> Delleniyorum bak. Bak gidiyorum. Aynen. Bak geliyorum. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Zalimin oğlu. Buradan bir şey çıkar mı değerli dostlarım? Zar zor 100x'i gördük. Allah işler sakat. Şöyle yapalım. Biraz düşelim. Savaşacak paramız kalsın, yoksa <laughs> gerçekten sıkıntı yani. Var mı İbrahim? Bir öttürme falan. Niye şu cenabetliğini bırakmıyorsun sen? Bırak şu cenabetliğini.
Savaşacak bir para bıraktık. Çok güzel başlamıştık değerli dostlarım. Gerçekten biraz komik komik bir duruma düştük yani. O güzel başlangıcın üzerine şuraya bakın ya. Yani böyle oyun böyle yaptığı zaman da yapacak bir şey yok ama ya. Yalandan uzattı bakalım. Bakalım ne olacak. Haydi oğlum barışak. <laughs> Barıştık. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Doldur doldur doldur. Yummy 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 yummy. <laughs> Yummy yummy yummy. <laughs> Şıkkır şıkkır. Oh rahatladım. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Yardık. <laughs> Çatladı. <laughs> Ulan bir tane oradan yeşillere devam edelim. Çok daha fantastik bir şey olabilir. Vallahi çok hızlı barıştık değerli dostlar. <laughs> Böyle bu işler işte. Neyin ne zaman nereden geleceği inanın belli olmuyor. Zaman zaman kestemiyorum değerli arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı oldu. Bıraksak mı acaba? <laughs> Çünkü az önce bir şeyler yapıyorlardı. Biz nasıl bir ilerleyiş yaptık az önce? Biraz daha deneyelim aslında. Şöyle merdiven şeklinde biraz daha devam edelim değerli arkadaşlarım. Ufak vites düştüm. <laughs> Çünkü çok tuttik olmuştuk. Güzel başlamıştık. 20 bin liraya 17, 18, 16 falan işte öyle karışık bir şeyler. Böyle ortaya karışık bir karla başlamıştık. Devamında karı verdik. Kasada gidiyordu. Tuttuk tutacağız derken <laughs> ne yaptık? Cüf cüf. <laughs> Sabaha koyamam, dayanamam, sorry bebeğim diyerekten devam ediyoruz tam gaz değerli arkadaşlarım. Vitesi düştüm, tekrardan savaşmaya devam. 10 bin lirayla gelmiştik. Gerçekten daha yeni başladık ama muazzam bir içerik, muazzam her şey çok güzel ilerliyor. Bakalım güzel de bir kazanç elde edersek. Belki bakarsın şöyle rekor kazanç falan. Rekor dönüş, rekor kazanç biliyorsunuz, seviyoruz. <laughs> Popüler slot oyunu olan Sweet Bonanza'da aşkım o benim aşkım. Yapmadığımız şey yok. <laughs> Denemediğimiz ah ah ulan ah ulan yap bir şeyler yok. Yine 4000 bıraktık geri. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Düşünüyorum. Bir çeyrek art yapalım. <laughs> Arkadayız zaten. Cüf cüf. <laughs> Bir nav nav yaparız belki. Şöyle kuyunun dibini bir görek artık. Aldık mı vaziyetleri? Biraz vites arttırdım. Güzel başlıyoruz. Vallahi congolu congolu. <laughs> Tatlı tatlı. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Bir yüz çarpan daha aşağı yukarı. <laughs> 5 de bizden olsun. Kız! <laughs> Ne yaptın sen? Dellen dellen güzel zamanda vites artırır gibi duyulmadık. Devam ediyoruz savaşmaya. Zaba koyamam, dayanamam, uyum kursun değerli dostlarım. Sevmiyorum, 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 sevmiyorum. <laughs> Zaba koymayı sevmiyorum. Bir mega daha geldi. 200x'i gördük. Tekrardan şahlandık böyle. <laughs> Vallahi oyunu da bozduk galiba. Oyunu da bozduk galiba. Bir de nazar alırsa buradan. Ah ulan devam et şuna. Devam. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard hard.
Devam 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 devam. Haydi. <laughs> Yanıyor buralar. <laughs> Fiskeleme ekibi. Vurun hortumu. Beline enseye nereye denk gelirse. Devam vallahi oyuna bir şeyler oldu. Biraz daha çılgın mı alsaydık ama nereden bileceğiz tabii değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi 5000 liralık alımı yaptık. Devamında yine 1000 lirayla göndermişti bizi dedim. Bir tane daha artı yapayım. Ondan sonra bırakırız şöyle bir kendimizi ödüllendiririz diye düşünürken yine başka yerlerde bulduk kendimizi. Devam tabii ki, bırakmayacağım. Verdikçe vuracağız. O iş bizde. <laughs> O iş bizim uzmanlık alanımız. Congo congo. <laughs> Haydi ekmek düşmanı. Haydi cenabettim. Bir de son dakika yap şöyle, tatlı olur. Tatlı olur, güzel olur. 46'ya kadar çıktık. Şöyle yapalım. Merdivenin diğer tarafından devam edelim. Bir değişik bir varyasyon bir şeyler yapmaya çalışacak. <laughs> Şerbet şerbet. <laughs> Nabza göre şerbet gezdiriyoruz değerli dostlar. Haydi. Aynı şekerpare yapar gibi. Hadi bir de çokomeli yapalım bebeğim. Olur mu? Olur mu değerli dostlarım? Bir borazan mı? Öttürür mü biraz daha? <laughs> Vallahi öttürecek gibi. Hat oğlum bir çarpan daha alıştık zaten. <laughs> Aha, borazan. <laughs> Borazanla kandırdı. <laughs> Olsun, öttür öttür. Kabak mı karpuz mu? <laughs> Bal kabağı istiyorum. Haydi. Haydi yapacağın işi <laughs> seveyim bebeğim haydi. Bir nazar çıkıyor gibi mi? Ah gitti güzelim çarpan değerli arkadaşlarım. Yine 50x civarında ilerliyoruz. Bir borazan geldi. 7 adet spinimiz var. Spinlerimiz de gayet yeterli. Yapıştırmak için ortam müsait mi diyelim? Müsait. Bir daha değdirdim şöyle, dayanamadım. 20 çarpan 1080 lira da buradan kurtardık desek olur. Money money'dir. <laughs> Mutluluk verir değerli arkadaşlarım. Her zaman da şıkır şıkır olmuyor. Bilginiz olsun, altını çizerek söylüyorum, görüyorsunuz. Sıkıntıya da düştüğümüz anlar oluyor. Kayıplar yaşadığımız anlar oluyor. Büyük kayıplar yaşadığım anlar da oluyor değerli arkadaşlarım. Altını çizerek söylemek istiyorum. Sonra şöyle oldu, böyle oldu. Sen şöyle yaptın, ben böyle yapamıyorum. O öyle yapıyor, şu şöyle yapamıyor. Kıyaslamalarına girmeyelim. Diğer merdiven, iki basamak, iki yan yana iki tane merdiven gibi düşünelim. Bir oradan bir oradan yürüyorum değerli dostlar. Az önce 8000'den başlatmıştım. Bu tarafa buradan 9'a çıktım. Diğer tarafa 5000'den başlatmıştım. Büyük kazanç sonrası, büyük dönüş sonrası 5-4'e çıktım. Oğlum ne olacak? Bekliyorum sabırlı bir şekilde. Bir daha şöyle bir de direkt dedim. Nanay. Burasını yürüt oğlum biraz. Bu taraf biraz daha tehlikeli. Yani 10.000 lira gider buradan böyle saçma sapan bitirirse değerli dostlarım. Yap oğlum bir yolluk. Bundan sonra ne yapacağız?
Bundan sonra ne yapalım değerli dostlarım? Evet, bir 8 bin lira geri bıraktık. Şöyle yapalım. Bu tarafta bir basamak daha yürüyelim değerli arkadaşlarım. Son saçmalarsa bırakıyorum, yeter. Yine güzel kazancımız var. Hala güzel kazancımız var. Büyük rekor kovalıyorum değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz hastalanıyorum zaman zaman. Yine hastalandığım anlardan birindeyim. Bir mükafat olsun şunu ya. Bir ödüllendir beni ya. Vallahi beni bir ödüllendir lütfen. Lütfen baby. Lütfen baby'im. Baby'im kumunu yiyeyim. Baby'im burayı nasıl yürütmüyorum. Baby'im şu ekranın güzelliğine bakın hele. <laughs> O neler gidiyor değerli dostlarım. İşte böyle olunca var ya dayanamıyorum. Bak böyle olunca bir de nazar. Biraz çarpan nazar. Al oğlum al çıkar nereye giderse gönder üzerimizden şu. Of of ah karıştı yine. Ahlar ohlar birbirine girdi. Ne yapsak değerli arkadaşlarım? Kötü gidişata bir dur diyebilecek miyiz yoksa? Yoksa oğlum nerede bu az önceki çarpanlar? Nice'ını kumunu yiyeyim. Yamini yamini yamini. Ah seni ya. Delleniyorum değerli dostlar. Vallahi. Vallahi delleniyorum yani. Bak. Bak faşoya bak nereye atıyor çarpanı ya. Oğlum az önce niye oraya atmadın? Heh. Bir art daha yapacağım değerli dostlar. Hastalandım. Kötü. Kollamak lazım. <laughs> Nereyi? Kollamak lazım işte. Duracaktım ama bir şeyler gelebilir mi tekrardan? Çok kötü şeyler kaçırıyoruz. Bilmiyorum değerli dostlar. Bence durabilirdik ya. Haydi oğlum bir ödüllendir bizi artık ya. Bu kadar zor değil bu iş. Bir ödül istiyorum. Aynen bak güzel ekran burası. Bu 4 çarpanını seveyim ya. Vallahi 4 çarpanını nı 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 nı. 4 çarpanını. <laughs> Kum de oğlum. Ulan yami de ulan oğlum at şuraya bir şey artık. Yanıyorum gerçekten yanıyorum. Yamini yiyeyim. <laughs> Koy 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 koy. Doldur doldur. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Yardık değerli dostlar. Kırdık da. <laughs> Çatlattık tot işi. <laughs> Al sana zalimin oğlu boru. Al sana odun. Heh be. Yok be. <laughs> Çok tatlı olmadı mı? <laughs> Yanmadı mı buralar değerli arkadaşlarım? Söndürmek gibi fiskeye. Fiske. <laughs> Fiskeye devam. Oh, Allah çok güzel oldu. Rekoru da kırdık. Hem rekor döndük hem rekoru da kırdık değerli arkadaşlar. Yani rekoru kırdık derken böyle rekor kazanç tadında güzel bir kazanç sağladık. Size de çok seviyorum. Böyle ekranda gördüğünüz gibi şıkır şıkır fantastik gezdirmeli. Şıkır şıkır şuk hatta şıkır şıkır. <laughs> Güzel günler geçirmeyi diliyorum, şaka falan bir yana. İnşallah böyle sizlere güzel günler yaşarsınız. Her zaman böyle olmadığını bilelim. Böyle bir şey benim de aklımda yoktu mesela. En yakın zamanda görüşelim değerli arkadaşlarım. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. En azından birer tane like atarsınız da çok mutlu olurum kanalıma. <laughs> Bir o kadar daha mutlu olurum abone de olursanız. Now now, congo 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 <laughs> diyerekten hoşçakalın.